Cumhurbaşkanı Erdoğan Çin'de Şanghay İşbirliği Örgütü'nün Liderler Zirvesi'nde konuşuyor. Şu anda Cumhurbaşkanı Erdoğan Şanghay İşbirliği Örgütü 25. Liderler Zirvesi'ne katılmak için Çin'de bulunuyor. Burada liderler toplantısında Cumhurbaşkanı Erdoğan şu anda bir konuşma gerçekleştiriyor. Aslında dünden bu yana Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ikili temasları da oldu. Kritik önemli görüşmeler de gerçekleştirmişti. Bugün Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le bir görüşme gerçekleştirdi. Heyetler arası bir görüşme gerçekleştirdi Cumhurbaşkanı Erdoğan ve bu görüşmede Erdoğan Vladimir Putin'i
Ne de kural temelli uluslararası düzenin idamesinde bekleneni yapabildiğini söylemek hayli güçtür. Uluslararası toplum çoğu çocuk, kadın ve yaşlı 63 binden fazla Gazze'linin katledilmesine, masum yavruların açlıktan kırılmasına engel olamıyorsa hepimiz başımızı iki elimizin arasına alıp düşünmek mecburiyetindeyiz. Şurası bir gerçek ki bebeklerin, çocukların, yaşlıların açlıktan öldüğü bir vahşeti 23 aydır durduramamanın hiçbir izahı yoktur ve olamaz. Gazze başta olmak üzere Filistin halkının yıllardan beri maruz bırakıldığı mezalim karşısında Birleşmiş Milletleri küresel adaleti temsil eden bir platform haline getirmenin hepimizin mesuliyeti olduğuna inanıyorum. Gazze'si ve Batı Şeriasıyla Filistin halkının tamamı için sesini yükselten tüm dostlarıma, tüm vicdan sahiplerine buradan teşekkür ediyorum. Değerli mevkidaşlarım, Suriye'de kalıcı bölgesel barış ve istikrar adına tarihi fırsatlar sunan yeni bir dönemin kapıları aralandı. Suriye'nin toprak bütünlüğü ve siyasi birliği korunmak suretiyle ayağa kaldırılması için sağlayacağımız destek bütün bölgemizin yararınadır. Komşumuz Suriye'nin güvenliğini ve toprak bütünlüğünü tehdit eden her türlü girişimin karşısında olmayı sürdüreceğiz. Öte yandan Güney Kafkasya'da ve Orta Asya'da kalıcı barış, istikrar ve refahın temini için son dönemde atılan adımlar memnuniyet vericidir. Bu adımların beşeri, iktisadi ve ticari münasebetlerin gelişimine, ulaşım ve iletişim hatlarının açılmasına katkı sağlamasını temenni ediyoruz.
Orta Asya'daki kardeş ülkelerimizle ikili ve çok taraflı platformlarda yakın işbirliğimiz ise her geçen gün gelişiyor. Türk Devletleri Teşkilatı bünyesinde attığımız adımlar sadece kardeş ülkelerimiz için değil, geniş bölgemizin de istikrarına katkı sağlamaktadır. Saygıdeğer dostlarım, 2025 yılında Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği 31. Taraflar Konferansı'na ev sahipliği yapma hedefimiz doğrultusunda çalışmalarımız devam ediyor. Enerji ve bağlantısallık alanındaki gelişmeleri küresel istikrar, ekonomik kalkınma, enerji arz güvenliği ve sürdürülebilir büyüme açısından hayati önemde görüyoruz. Şanghay İşbirliği Teşkilatı enerji güvenliğinin artırılması ve stratejik altyapı projelerinde ortaklıkların geliştirilmesi bakımından önemli bir platformdur. En batıdaki Asyalı, en doğudaki Avrupalı olarak Asya, Avrupa ve Orta Doğu'nun tam merkezindeki jeostratejik konumumuzla ulaşım ve iletişimin kesintisiz ve güvenli şekilde sürmesine katkı sunmaya devam ediyoruz. Bir yandan Hazar geçişli Doğu-Batı ortak koridor girişimiyle tarihi İpek yolunu canlandırmayı hedeflerken, diğer yandan bu girişimi kuşak ve yol girişimiyle uyumlaştırmak için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Kuzey, Güney Doğu istikametinde hayata geçirdiğimiz Kalkınma Yolu projesiyle de geniş bir coğrafyayı birbirine bağlamayı hedefliyoruz. Kıymetli dostlar, Türkiye'nin vizyonu tüm ülkelerin egemenlik ve toprak bütünlüğüne saygı temelinde sorunların diyalog, diplomasi ve işbirliği ruhuyla çözülmesidir. Biz bu bağlamda ekonomik kalkınmayı, ticareti ve toplumların refahını önceleyen bir dünya düzeni hedefliyoruz. Asya'nın kadim hoşgörü ikliminin ve sorunlara ortak çözüm bulma geleneğinin günümüzdeki temsilcisi olan Şanghay İşbirliği Teşkilatı'yla işbirliğimizi güçlendirmeyi temenni ediyorum. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken istişarelerimizin hayırlara vesile olmasını diliyor, sizleri tekraren en kalbi duygularımla selamlıyorum.